Güller ve Günahlar'ın bu bölümü bugüne kadar savunduğumuz tüm teorileri çöpe attıran cinstendi arkadaşlar. Konaktaki fırtına dindi sanıyorduk ama fragmanı izleyince asıl kasırganın yolda olduğunu gördük. Serhat'ın Zeynep'e o kolyeyi taktığı sahne aslında sadece bir bağlılık yemini değil, yaklaşan felaketlere karşı çekilen son settir. Siz de benim gibi o anlarda hem bir huzur hissettiniz hem de bir şeyler çok ters gidecek dediniz mi? Yoksa Zeynep'in sonunda hak ettiği değeri görmesine mi odaklandınız? Gelelim Sevim Hanım'ın o meşhur stratejik dönüşüne. Yılların mesafeli Sevim Hanım'ı gitti, yerine Zeynep'e bana anne de diyen içten bir kadın geldi. Ama bu sakinlik sizi yanıltmasın. Sevim'in bu hamlesi aslında bir itibar yönetimi sanatı. Zeynep'in Serhat'ı korumak için kendisini tehlikeye atması, Sevim'in gözünde onu bir müstakbel gelinden çok konağın yeni savunma kalkanı haline getirdi. Sevim artık dışarıdaki düşmanlara karşı konağın içini sağlama alıyor. Bu durum arka planda büyüyen o büyük aile sırlarının fırtınası öncesi kurulan bir ittifakın ilk adımı. Bölümün asıl düğümü ise kuşkusuz Necat ismiyle atıldı. Kader'in babası olduğu kesinleşen bu figür, dizinin tüm dengelerini alt üst edecek bir kaos kaynağı olarak belirdi. Serhat'ın telefonda "sensin" dediği o saniyelerdeki şoku fark ettiniz mi? O ses tonundaki hayret aslında çocukluğunu çalan, ailesini dağıtan o karanlık geçmişin ete kemiğe bürünmüş halineydi. Necat sadece bir isim değil. Pelin'i şirkete, hizmetçiyi eve yerleştirerek Serhat'ın hayatının her saniyesini takip eden bir mekanizma kurmuş durumda. Bu öyle bir kuşatma ki Tibet bile bu gücün karşısında ne yapacağını bilemez halde. Sizlerle paylaşmak istediğim çok kısa bir ricam var. Eğer bu derinlemesine analizler hoşunuza gidiyorsa videonun altına bir yorum bırakıp kanala abone olmanız benim için çok değerli. Şimdi asıl meseleye, o sarsıcı kan bağı ihtimaline dönelim. Necat ve Serhat arasındaki o beklenen yüzleşme gerçekleştiğinde sadece bir intikam hikayesi değil, bir varoluş krizi izleyeceğiz. Eğer Necat, Serhat'ın babasıyla o karanlık borç ilişkisinden fazlasına sahipse, yani Kader ile Serhat arasında bir kan bağı olduğu gerçeği tescillenirse, Zeynep ile Serhat'ın kurmaya çalıştığı bu dünya başlarına yıkılır. Kardeşlik gerçeği bir aşkın üzerine dökülen en ağır betondur.
Necat'ın Pelin üzerinden Can'ı kendine bağlaması ise Serhat'ın en yakınındaki kalenin düşmesi demek. Can'ın Pelin'e duyduğu o körü körüne güven aslında Necat'ın planladığı o büyük yıkımın en zayıf halkası. Ebru cephesinde ise işler tam bir duygusal manipülasyon örneği. Berrak'ın kıskançlığı ve hırsı Ebru'yu bir seçim yapmaya zorladı. Cihan'ın Ebru'yu sadece bir piyon olarak kullanması ve Ebru'nun bu gerçeği hala görememesi, onu kendi ailesine karşı geri dönüşü olmayan bir yola sürüklüyor. Berrak ise artık bir kraliçe değil, Tibet ve Necat arasında sıkışmış bir mahkum. Tibet'in aşiret ağası gibi sunduğu o evlilik dayatması, Berrak için bir kaçınılmaz sonun başlangıcı. Kendi kızını bir intikam aracı olarak feda etmek zorunda kalması, aslında bir karakterin yaşayabileceği en büyük ahlaki çöküştür. Gelecek bölümde Serhat'ın yaptıracağı o D N A testi dizinin yeni kırılma noktası olacak. Serhat testi gizli tutmaya çalışsa da Ey Ajan Pelin sayesinde Necat bu durumdan çoktan haberdar oldu bile. Sonuçların manipüle edileceği ve Serhat'ın kendi şüphelerinde boğulacağı o kadar aşikar ki. Serhat koruma ordusuyla gezmeye başlasa da tehlike dışarıda değil, Can'ın yanındaki Pelin ile tam kalbinin içinde. He, bu süreçte Zeynep'in kazanacağı o beklenmedik cesaret ve Zeynep ile İlkim arasındaki o duygusal kopuş, hikayeyi dostluktan çok bir hayatta kalma mücadelesine evirecek. Finalde Necat hakkında verilecek o sarsıcı ipucu, Zeynep'i konağı ve Serhat'ı kurtaracak ya da tamamen yıkacak o büyük kararın eşiğine getirecek. Zeynep artık sadece bir izleyici değil, bu karanlık oyunun en kritik hamlesi olacak.